Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere yılbaşı çiçeğimizin daha çok tomurcuk verip çiçek açması için bir vitaminden bahsedeceğim. Bu vereceğimiz vitamin hem çiçeğimizin kökünü besleyecek hem de var ise böcek, sinek, karınca, solucan her neyse toprağın içerisinde oluşan haşereleri yok edecek arkadaşlar. Hem daha sağlıklı, daha güzel dipdiri canlı yapraklar çıkarmasını sağlıyor. Yani kısacası çiçeğimizi kökten dibe uca kadar besleyecek. Birçok şeye faydası olan bu güzel vitamini çiçeklerinize uygulayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Tomurcuklarımı sizlerle şöyle birazcık göstereyim. Her bir dalından çıkmaya başladılar ve devam ediyorlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu da aynı şekilde cinsleri farklı iki yılbaşı çiçeği. Siz de fark ediyorsunuz ki bunun yaprakları bu çiçeğime göre daha kalın ve tırtıklı. Bu çiçeğim daha erken açıyor. Her yıl Ekim ve Kasım ayında çiçeklerini açıyor arkadaşlar. Şimdi çiçeklerim açıldı, dökülüyor. Tabii ki de her çiçek açar, dökülür arkadaşlar. Buna endişe etmeyin. Bakın şimdi benim bu çiçeğim tamamen açmış. Bunlar da artık açtıktan sonra kurumaya başlamış. Kuruduktan sonra da dökülecek olan halleri. Ve yeni yeni tomurcuklar yaprak uçlarından, yaprak aralarından gelmeye devam ediyor. Çiçeğinizin sürekli kış boyunca tomurcuklanıp çiçek açması için bu vitamini veriniz. Sadece bir kere tomurcuklanıp çiçeklerini açtıktan sonra tekrar tomurcuk gelmiyorsa tekrardan tomurcuk gelmesini sağlayacak bir vitamindir arkadaşlar. Yılbaşı çiçeğinizin dallarını budayabilirsiniz. Yani şöyle, aslında bu budanan bir çiçek değil. Onu da söyleyeyim. Çiçeğimiz çok solgun ise, artık kurtarılamayacak bir halde ise budama işlemini yapabilirsiniz. Ama bu şekilde bir çiçeğiniz var ise budamaya gerek yok arkadaşlar.